Slime'lar bataklık biyomunda spawn olur. Düdüt. Gidiyor. Bir slime'a Gurum ismini verdiğinizde ters dönüp tepe taklak olsa bile zıplamaya başlayacaktır. Ve bunu öldürdüğümüz zaman iki farklı Gurum slime elde ederiz. Ve bunlar da tepe taklak döner. Bir slime'ın içi beyinsizdir slime'lar. Gördüğünüz gibi bomboştur. Dur bakın gösteremiyorum ya. Lan bir dur. Heh. Gördüğünüz gibi içi bomboş. Beyinsiz bunlar. Yani sadece zıplamayı biliyor bunlar ve başkalarına bakmayın. Ya beyinleri yok. Anladığınız üzere. Lan bir dur dur. Lan dur bir dur dur lan dur lan. Lan dur lan dur. Sinir etti ya. Allah'ım. Etrafınızda slime'lar varken uyuyabilirsiniz. Ama eğer hemen şöyle zombi yumurtası alalım hemen. Zombi hemen zombi alalım şuradan hemen. Aldık mı? Aldık. Sonra etrafa zombi koyarsak. Aa uyudum pardon. F3 F4. Pardon bu değil. Hayatta kalma. Bu değil. Ha, bakın uyuyamıyoruz. Gördünüz mü uyuyamıyoruz. Arkadaşlar uyuyamıyoruz.
Kaç.
Ama slime'lar varken uyuyabiliyoruz. Hemen ev... Heh, ne oldu lan ne oldu? F3. Pardon bu değil. Bu değil. Neyse böyle. Evet şimdi dediğim gibi arkadaşlar. Hemen hayatta kalma modunda uyuyabilirsiniz diyecektim ki öldüm ya. Lan oğlum durun. Durun. Ha, uyuyacağımızı göstereceğim. Lan uyuşunu. Lan uyuşunu göstereceğim. Bakın uyuyoruz uyuyoruz. Görün mü? Uyandırmayın beni. Lan zombi yumurtası. İşte böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu bir YouTuber'ın videosunda gördüm. Summon yazıyoruz. Summon. Sonra slime yazıyoruz arkadaşlar. Kocaman bir slime yapma şeylerini gösteriyorum ben size. Tabi nerede o tuş olacak buralarda bir yerlerde. Neyse şöyle mi olacak? Yok. Pardon ben bunu çözeyim de geleyim. Evet arkadaşlar. İşte bu şekilde girdiğimiz zaman ben çözdüm olayı. Bu şekilde girdiğimiz zaman kocaman bir slime olacak diyorlar. Bakalım doğru muymuş? Sizinle beraber deniyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi nereye basacağız? Tamam.
Vay canına. Amma büyük bir slime oldu bu ya. Aha tüccar abi gelmiş buraya. Bakalım. Tüccar abi. Ne satıyorsun tüccar abi? Gel. Ne satıyorsun? Şey satmıyorum. Arkadaşlar bu tüccarlar balçık çok satarlar. Bazen. Niye gelmiyorsun? Git. Git. Satmayacaksan git, ben gidiyorum. Hadi ben gittim. Arkadaşlar yavru slime'lar size zarar vermez. Bakın hayranlarım geliyor yanımdan. Hayranlarım bunlar benim. Hayranlarım. İşte bunlar benim hayranlarım. Nasıl da zıplıyorlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Videomu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Beğendiyseniz beğenin. Bana ne yani?